Hakimiyet-i Milliye'den alır ve oradaki e, anıtın tabii çok önemli özel bir anlamı vardır biliyorsunuz. E, üzerindeki e, semboller, işte düşmanı gösteren asker, gözetleyen asker, Atatürk'ün orada e, ovaya doğru bakışı ve düşman gelse de kaçılmayacağını gösteren vurgusu e, oranın anlamını gösterir.
Ankara'nın simgesi olmuş bir heykel, anıt. Hatta şunu söylüyorum, belli bir dönemde Türkiye'nin simgesi olmuş bir anıt aslında. Ee, bir zamanlar Zafer Abidesi e, bütün Ankara'nın buluşma noktasıydı. Ulus daha Kızılay'ı bilmez iken veya Kızılay varken hani ilk başlarında bile e, bütün insanın, bütün şehirlinin önünden günde birkaç defa geçtiği bir yerdi. Ulus ve Zafer Abidesi.
Ulus'ta ben geldiğim zaman Cumhuriyet Bayramlarında o büyük zafer anıtının e, önüne bir kürsü konurdu. Halk kürsüsü bunun adı. İsteyen Cumhuriyet Bayramları günü o kürsüye çıkar ve konuşur.
Zafer Anıtı'nın yeri sağa doğru kaydırılıyor. Bu önündeki burçlar kaldırılıyor. Oysa ilk halinde meydanın tam ortasında daha hüviyetli. Sağında da bir geçiş var. Solunda da bir yol var görüyorsunuz. Öyle zaten planlanan proje de öyle. Bence daha hüviyetli. Daha bir değeri var. Ayrıca o burçlar da önemliydi. O burçlar milli e, mücadeleyi anlatan bir kavramdı. Ha bugün Zafer Abidesi o yönüyle eksik mi? Hala asla eksik değil. Ama o ilk haliydi.
O heykel halkın parasından yapılmış. Yeni Gün Gazetesi'nin açtığı kampanyadan sonra halkın parasından yapılmıştır. Bir miktar da belediyenin desteği vardır. Uzun sürmüştür hazırlığı. Onu çok ciddi incelerseniz birçok yerde yazılar, küçük notlar, bilgiler olduğunu da görürsünüz. Orada ilk defa Türk kadınının heykeli yer alıyor. Ulus Meydanı'nın o zamanki iki özelliği var. Yani şeyden çıkanlar, meclisten çıkanlar ya karşıdaki Millet Bahçesi'ne geliyor ya Karaoğlan'a doğru gidiyorlar. İşte Havuzlu Kıraathane ile Merkez Kıraathanesi iki tane karşılıklı e, kahve var. İşte birinde Cumhuriyetçiler, birinde gelenekçiler oturuyor. Az ileride şimdiki halin olduğu kısımda işte ara bir sokak vardır. Hala vardır o sokak. İşte orada da kebapçılar vesaire var.
Avrupa'da yaşanan karışıklıklar ve siyasi baskılar birçok bilim adamını göçe zorluyordu.
Dünya çapında aydınların, bilim adamlarının ve sanatçıların büyük bir kısmı Amerika'ya ve Türkiye'ye yerleşmeye başladılar. Cumhuriyetin yapılanmasında önemli görevler üstlendiler. Birçok önemli yabancı mimar, yerli mimarlarla beraber Cumhuriyet'in ve ulusun binalarını yapmaya başladılar. İnşaat işçisi ve usta bulma sorunu Macar, Bulgar, Alman ve Avusturyalı yabancılarla aşılmaya çalışılıyordu. Ulus tam bir şantiye alanıydı. Modern Cumhuriyet'in provası burada yapılıyordu. Öyle ki bin dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılları arasında resmi ve özel olarak sekiz yüz elliden fazla yapı inşa edilmişti. Ulus tarih boyunca farklı kültürleri bir arada yaşatmayı başarabilmiştir. Cumhuriyet sonrasında ise mimaride modernizm ve geleneksel yaklaşımın çatışmasına sahne olmuştur. Birbirinden farklı üslupta inşa edilmiş binalar yan yana birer anıt olarak yaşamaya devam etmektedir.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında yani hem Osmanlı döneminin mimarisini hem de modernizmi yansıtan ve bizim e, mimarlık camiasında birinci ulusal mimarlık dönemi dediğimiz bin dokuz yüz yirmi üç otuz beş arasındaki e, mimari uygulamalar bu bölgede yapılmıştır.
Birinci ulusal mimarlık anlayışının ürünleri hep böyle bir sentez arayışlarıdır. Böyle kubbeli çalışma, Selçuklu mimarisinden izler taşır.
Dönemin en önemli mimarları getirtiliyor. Sizin kendi mimarlarınızın içerisinde tecrübe olunmuş işte Vedat Bey gibi falan adamlara da belli yerler yaptırılıyor. Hepsinin dikkat edin, kapıları çok süslüdür, içleri çok süslüdür. Yani bir, bir bina bina gibidir. Böyle bir, bir, bir betondan bir kutuya benzemez hiç. Öyle özenilmiş, her şeye özenilmiş, çok özenilmiş.
Ulus, mimarisi, fikir çatışmaları ve barındırdığı heyecanıyla genç Cumhuriyet'in atölyesidir.
Ulus'u bir kuru, bir bina yığını olarak modern mimarinin güzel örnekleri olarak görmemek lazım. Bunun ötesinde esas olarak Cumhuriyet devriminin bütün temel taşlarının birer birer inşa edildiğini görmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Ulus biliyorsunuz Cumhuriyet öncesi bir iki yangın geçirmiş, iki büyük yangın geçirmiş. Birinci yangın Hanlar bölgesini tahrip eden bin sekiz yüz seksen yangını. Mahmut Paşa Bedesteni ve buradaki hanlar da bu yangında tahrip olmuş.
İkinci yangın da daha önemlisi bin dokuz yüz on dört yangınıdır. Kale içindeki mahalleleri ve Suluhan'a kadar olan bölgeyi yakan bir yangındır bin dokuz yüz on dört yangını.
Ölüm hadisesi olmuyor ama sanıyorum dört yüz kadar yapı. Bunların içerisinde cami var, çeşme var, okul binası var, esnaflara ait dükkanlar var. Tahtakale bütünüyle yanıyor. dört yüz kadar iş yeri ve mekan yok olup gidiyor.
Eski Ankara aslında Ankara'nın tarihsel kent kimliğinin önemli bir e, simgesiydi. Bu giderek varlığını kaybediyor. Kent yitiriyor bu değerli ögesini, kültür ögesini. Korunması için özel önlemler alınması gereken bir yerdir. Nitekim biliyorsunuz Atatürk Ankara'yı başkent bir, e, çağdaş bir başkent yapabilmek için Batı ülkelerinden plancı getirtmiştir.
Planlama sürecine girildiği zaman tabii yangından sonra bir Jansen planı olgusu var ki bu bin dokuz yüz yirmi sekizde e, uluslararası bir yarışmayla elde edilen bir plandır. Ve bu planın aslında e, ana kararı Ulus bölgesini korumak, kale içine, hatta kalenin üstüne bir fanus kapatın der Jansen. Bu fanusla koruyun ve e, geleceği saklayın ama yeni şehri de modern bir şehir olarak e, geliştirin der.
Hermann Jensen'in yaptığı çok önemli uyarılar var. O plan hazırlanması sırasında bizim Ulus'u ve eski Ankara'yı ilgilendiren. Diyor ki, Ankara Kalesi içerisindeki ve çevresindeki evler Ankara'nın neresinden bakarsanız bakınız her zaman görülebilecek durumda olmalıdır. Yani bunu engelleyecek hiçbir yükselişe izin vermeyeceksiniz ve imar planları ve kat nizamları buna göre düzenlenecektir. Ne yazık ki buna uyulmamıştır.
Ankara planlanırken e, onun tabii resimleri ve çizimleri de vardır. E, Mimar Jensen'e e, bir plan yaptırılıyor. Ve mesela onun orada çok e, hoş bir çizimi vardır. E, bugün minibüslerin kalktığı alanlar e, plaj olarak planlanmış ve bunun çok da hoş bir görüntüsü vardır.
Ankara bir tarihe gelinceye kadar tek merkezli bir başkentti. Tek merkez Ulus ve çevresidir. Kale ve civarındaki e, mahalleleri de içine alan. Fakat o yıllarda Ankara'nın artan nüfusu, başkent olma fonksiyonlarının ona yüklediği yeni işler e, artık eski Ankara'nın bu nüfusu barındıramaz hale geldiğini göstermiştir.
Cumhuriyet'in ilk dönem yöneticileri şunu düşünüyorlar. Bir eski şehir var, bir de yeni bir mahalle var. Bir, biri ilk defa kuruluyor, birisi de yeniden yapılandırılıyor. Bir de bunun arası bir yer var, yol var. Bugünkü Atatürk Bulvarı. Şimdi bu bulvar denilen kısmında arası doldurulacak. İşte İsmet Paşa Kız Enstitüsü, efendim Tayyare Cemiyeti'nin binası, Gençlik Parkı. Kent böyle büyüyecek. Öyle düşünüyorlar. bin dokuz yüz yirmili yılların başlarında, ortalarında.
Hacı Bayram bildiğiniz gibi Bayramilik tarikatının kurucusu. Ee, Bayramilik tarikatı aslına bakarsanız ahilikten çok fazla etkilenmiş ama bir o kadar da ahiliğe katkıda bulunmuş bir tarikat ve bir inanç tarzıdır, inanç biçimidir. Hakikaten e, Bayramiliğe baktığımız zaman örneğin gereğinden fazla e, bir şeyin israf edilmemesi hususunun, bu İslamiyet'e ait olan hususun Bayramilik'te tam anlamıyla vücut bulduğunu görüyoruz. Ve bunu tabii Ankara'ya da etkisini görebilmek mümkün. Örneğin Ankara'ya baktığınız zaman e, böyle süslü şatafatlı dini ibadethaneler göremezsiniz hiç. İstanbul'daki Selatin camiler gibi çift minareli camiler falan göremezsiniz. Neden? Çünkü Ankara'da Bayramiliğin etkisiyle ihtiyaç ne kadarsa ona göre yapılanma, yapılaşma yapılmıştır.
Şimdi ben Ulus'a gittiğim zaman bir Anadolu şehrine gittiğimi zannediyorum. Burayı bizim çok iyi derleyip toparlayıp eski güzelliğine mutlaka kavuşturmamız lazım. Bir kere bir meydanı kurtar, mutlaka oluşturmamız lazım. Öyle görüyorum. Öyle görüyorum. O yapıldığı zaman zaten orası bugünkü halinden vazgeçer. Yani oraya, oraya o yani or, orada insanlar bir zamanlar Türkiye'nin, yani Cumhuriyet rejiminin kurulduğu meydan, halkın toplanıp bayram ettiği meydan, bütün zaferlerin kutlandığı meydan olduğunu nereden anlayacak? Orada bir ke- kenarda köşede bir yazıt bile yok. Hiçbir şey yok.
Yani o yıldaki on bin kişinin o heykelin önünden geçişiyle bugün yüz binlerce kişinin o önünden geçişi aynı şey mi? Bir düşün. Kimsenin dönüp baktığını, orada bir heykel olduğunu, farkında olduğunu bile ben e, zannetmiyorum. Bunu üzülerek söyleyeyim.
Yani kalsaydı dediğim benim içimin paralandığı Ulus Postanesi var. Yani orası gerçekten bina olarak da çok güzeldi. Ee, gene şeyler var, ben yetiştim çünkü ona. Merkez Bankası'nın olduğu yerlerde küçük binalar vardı. İşte bir, bir tanesi İş Bankası'ydı, bir tanesi Anadolu Ajansı'nın şeyiydi. Onlar yıkıldı mesela, o vakıf apartmanın yanındaki şeyler. E, Belviye hatır, çok böyle hayal meyal hatırlıyorum. Yani yıkıldığı zamanı. Bellevue Palas gitti maalesef. Onlar keşke kalsaydı diyorum. E, Gençlik Parkı keşke eski şeyle kalsaydı.
Sanıyorum bir ucundan restore edilmeye o bölge başlandı. Şimdi bu restorasyon tabii ki olumlu bir şey ama bunun yapılırken e, kentin tarihi, e, kentin e, o zaman gelişmiş olan halk yapı sanatı e, ya da sivil mimarisi göz önüne alınarak yapılması, e, şu anda benim gördüğüm her şeyi kahverengi beyaz e, boyayarak bir e, onarım yapıldığıdır. E, Bu kadar renksiz miydi eskiden onu bilemiyorum.
Türk milleti, Cumhuriyeti, Cumhuriyet ise ulusu kurmuştur. Ulus, tarihimizin, geleneksel yaşantımızın farklı sosyal birlikteliklerinin belirgin izlerini Cumhuriyet'in modern yüzüyle harmanlamıştır. Ulus, taşıdığı anılar ve anlamlarla tevazu içinde tekrar yaşanmayı bekliyor.
Ulus şu anda hak etmediği kadar düştü. Bunu hak etmiyor. O potansiyel orada duruyor.
Yani işte rahmetli babam anneme derdi, zeytinyağlı dolmaları yap, işte akşam Japon aile bahçesinde buluşalım derdi. Yani Japon aile bahçesine giderdik, işte Hamiyet Yüce Sesleri falan.
Çok küçükken annemle birlikte her hafta biz hafta sonu mutlaka Ulus'a çıkardık. Biz Yenişehir'de oturuyorduk. Çıkardık. Alışveriş yapılırdı. Ee, e, o alışverişlerimiz sırasında örneğin annem bir tuhafiyeci dükkanına uğrardı. Bu büyük bir ihtimalle David olurdu. David'in dükkanına uğranırdı. Oradan işte annem e, yapacağı dantel işi için belki iplik alırdı işte. Yahut e, Ee, işte kolonyamızı orada doldururduk vesaire falan. Oradan çıkıp şehir bahçesinde bir Hacı Bekir'e uğramak, orada gerçekten limondan yapılmış hakiki limonatayı içmek benim için çok büyük bir mutluluktu. Yanında da bir acı badem kurabiyesi ama. Sonra orada örneğin Ankara Kitap Evi'ne gidip onun üst katına çıkıp orada çizgi romanları karıştırmak, birkaç tanesini almak benim için o hafta sonunun gerçekten <laughs> iple çekilmesi gereken bir gün olduğunun en güzel işaretiydi. Bunları özlüyorum tabii.